Müslümanlar Mekke'ye girmek ve Kabe'yi ziyaret etmek istiyorlar, buna karşılık Kureyşliler bu isteğin gerçekleşmesine engel olmaya çalışıyorlardı. Kureyşliler, Süheyl'i ve yanında birkaç kişiyi bir anlaşma imzalamak üzere gönderdiler. Peygamber aleyhisselamla tartıştılar. Sahabe dışarıdan onların sesinin yükselip alçalmasını dinleyerek anlaşıp anlaşmadıklarını anlamaya çalışıyorlardı. Sonunda bir anlaşmaya vardılar. Kureyşliler anlaşma metnine Besmele ve Allah'ın Resulü ibaresini koydurmadılar. Anlaşma metni şöyle devam etti. Onlar 10 yıl boyunca savaş yükünü kaldırdılar. Bu süre içinde insanlar güvenlikte olacak ve birbirlerine saldırmayacaklar. Şu şartlarla ki, velisinin izni olmadan Kureyş'ten Muhammed Aleyhisselam'a gelen kişiyi Muhammed Aleyhisselam geri gönderecek. Fakat Muhammed Aleyhisselam'la birlikte olanlardan biri Kureyş'e sığınırsa o geri gönderilmeyecek. İhanet ve kaçamak yapılmayacak. Kim Muhammed'in tarafına geçmek isterse geçebilir. Kim de Kureyş'in tarafına geçmek isterse geçebilir. Her iki tarafta anlaşmayı karşılıklı olarak kabul ettiklerini beyan ettikten sonra iki kabilenin reisi de imzaladı. Anlaşma şu cümlelerle bitiyordu. Sen Muhammed bu yıl bizden ayrılacaksın ve biz orada bulunduğumuz sürece Mekke'ye girmeyeceksin. Fakat gelecek yıl biz Mekke'den çıkacağız ve sen arkadaşlarınla gireceksin. Orada 3 gün kalacaksınız. Yolcu silahlarından başka silah taşımayacaksınız ve kılıçlarınız kınında olacak. Anlaşma Müslümanların aleyhine görünüyordu. Bu durum Müslümanlar arasında sıkıntıya sebep oldu. Fakat Peygamber aleyhisselam sabretmeleri gerektiğini ve kendilerine apaçık bir zaferin vaat edildiğini müjdeleyerek kalplerini teskin etti.
Ve seveceğiniz bir başka nimet daha var. Allah'tan yardım ve zafer, nusret ve yakın bir fetih. Müminleri müjdele. Hayber, Yahudilerin yaşadığı ve İslamiyet için büyük bir tehlike teşkil eden bir şehirdi. Çünkü liderleri Gatafan sürekli Kureyşlileri onlara karşı kışkırtıyordu ve Medine'ye düşmandı. Allah'ın Resulü bir süre önce gelen bir vahiydeki yakın ve ganimetleri bol zaferin Hayber'in fethi anlamına geldiğine emindi. Böyle bir fetihte Bedevilere görev verilmemeliydi. Çünkü vahiy onların maddi kaygılarla sefere katıldığını söylüyordu. Bu da Müslümanların nispeten daha az olması demekti. Hayber Kalesi'ne sefer düzenleneceği duyulduğunda kimse inanamadı. Hayber'in aşılmaz bir kale olduğunu herkes biliyordu. Hayber de buna inanmadı ve müttefiklerine haber vermedi. Ancak haber gelince şefleri Kinane, Gatafan'a giderek 4000 kişilik asker yardımı aldı. Böylece 10.000 kişi oluyorlardı. Müslümanlarsa sadece 600 kişiydi. Bu sırada Medine halkı çok fakirdi ve birçoğunun ailelerine bırakacak bir şeyi yoktu. Peygamber onlara, "Siz gerçekten fakirsiniz. Fakat nefsimi kudret elinde tutana yemin olsun ki, bir müddet daha yaşarsanız bolluk içinde yaşayıp, ailelerinizi de bolluk içinde yaşatacaksınız. Bir yığın dirhem ve paraya sahip olacaksınız. Ve bu sizin için hiç de iyi olmayacak," dedi.